İyi geceler Space Night dinleyicileri ve izleyicileri. Ve biz yine sizinleyiz. Yanımda Hidon da.
Eyvallah. Serk.
Bugünkü konumuz özel çapkınlar için.
Evet, senin
Tabii biz çapkın değiliz ama özel bir program.
çapkınlar için. Evet.
O kadar istekler geldi, ondan dolayı sizin için bu programı yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Evet Hido, sen çapkınlık üzerine sen fazla bilmezsin gerçi de.
Ben anlamam. Yeni geldim Adana'dan, anlamam Badana'dan.
Ah.
Ee, o yüzden e, Serkan'ım çapkınlık e, ama sadece çapkınları birkaç böyle bir olay anlatabilirim. Hani e, zor durumda kalanlara.
Buyur, buyur.
Genelde çapkınlar e, evli evli kadınlarla çapkınlık yaparlar. Sen daha iyi bilirsin bu konuları. <laughs> Neyse, neyse yani <laughs> ya şaka bir yana, şaka bir yana. E, ama şimdi <clears throat> genelde çapkınlar dediğim gibi evli kadınlarla ilişki girerler, daha sonra yakalanırlar kocalarına ve saklandıkları tek yer vardır. O da neresi?
Dolap.
Nereden biliyorsun? <laughs> Demek saklanmışsın. Demek sen bir çapkınsın. Neyse.
Hayır, hayır. Şu anda kendimi yakalanmış bir vaziyette düşündüm de.
Evet ama anladım.
Nereye saklanabilirsin? Yatak altına sığmam.
Sığmaz. Evet, dolap.
Ancak dolap.
Sen dolaba da sığmazsın gibi geliyor bana.
Gardolap olsun.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hani bir de özel beşlerin yapıyorsun yani. <laughs> Gardırop olsun geldiğin evde gittiğin evde. Neyse. Ee, mesela yakalandın. Sana uydur hani ne yapabilirsin mesela? Senin e, üstün yet- bilgilerinden bir <laughs> faydalanmak istiyorum. Yakalandın, kocasını yakaladı. Dolaptasın. Zart kapıyı açtı. Ne yaptın?
Tabii şu anda üstümde bir şey yok.
Yani işinle ilgili üniforma üzerinde çırp, çıplaksın.
O zaman benim tek yapacağım bir şey olur.
Evet.
Elbiseleri böyle toparlarmış gibi yaparım.
Evet. Adam
Dükkan kapalı, kusura bakma abicim diyeceğim. Olay bitecek.
adam kendini konfeksiyonda sanacak.
Bitti dükkanda.
Güzel.
Tamam kapatacak, eyvallah diyecek, gidecek.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bak duydunuz değil mi çapkınlar?
<laughs> Bunu unutmayın.
Çapkınlar bunu yani bunu unutmayın. Neyse, bu çapkının kurallarından biri. Yani dükkan kapalı kelimesi. <laughs> Dükkan kapalı bitti.
Bitti.
Yani yedi yedi.
Hatta hatta yani elinde bir plakat olsa yeterli yani.
Yani Almanca yani klozet ya da kapalı, evet.
Göstereceksin. Close it. Kapalı.
Ama klozet ya da kapalı, doğru söylüyorsun.
Evet.
Neyse, hemen küçük bir şarkı gireyim o zaman.
Buyur.
<clears throat> Çapkınların uğruna, evet.
Çapkınların uğruna ha.
Sensiz olmuyor gecelerim yerinde olmuyor. Gökyüzüne dalıyorum, vakit geçmiyor. Sensiz yastığımdan bazen başım kalkmıyor. Şu garip yüreğim gülüm seni bekliyor. Biliyorum kırdım seni ama inan istemeden. Dilim tutulsaydı, sussaydı.
Özürüm hatamdan büyük, biliyorum gel affet beni. Bitmesin bu rüyamız canım sevgilim. Seven anlar benim şu halimden, bir ışık gönder bana. Bana verdiğin o armağan şu an koynumda. Sensiz geçen günlerim boş, yüreğimse bir sarhoş. Sana söylüyorum bu şarkımı, bebeğim anlasana. Uyku tutmuyor gecelerim, sensiz olmuyor. Gökyüzüne dalıyorum, vakit geçmiyor. Sensiz yastığımdan bazen başım kalkmıyor. Şu garip yüreğim gülüm seni bekliyor. <clears throat> Nasıl bir şarkı?
Süper.
Çapkınlar özel.
Süper.
Ne, neyse, e, duygusallaştık ama çapkınlar hiçbir zaman duygusal olmaz.
Sevmez.
Sevmez, aşık olmaz ve duygusal olmaz. Çapkınlığın diğer kurallarından biri. Hmm, gelelim e, diğer e, kurallarımıza. Yine yakalandınız. E, ama dolapta.
Dolapta.
Bu sefer e, dolapta grup çalışması olmuş iki kişisiniz. İşte çok önemli. İşinizle ilgili üniforma üzerinde. Ne yapabilirsin? Yine Serkan sana soruyorum. Ee, tek yapacak bir şey var. Neyse bunu ben cevaplayayım. Sen gerisini getir o zaman.
Söyle.
Ee, yanındakini satacaksın. Dolap.
Tutacaksın.
Evet. Boğazından tutup yanındakine satacaksın.
Buyur abi yakaladım diyeceksin.
Abiden tarafa mı olacaksın o anda?
Evet.
Kocasından taraf olacaksın.
Satacaksın elemanı.
Yanındaki elemanı. Grup arkadaşını satacaksın diyorsun.
Tabii. Kendi ana, kendi arkanı kurtarmak için.
Evet. Abi yedi. Yakaladın. Ama ikiniz de çıplaksınız. Abi sormayacak mı ikiniz de çıplaksınız? Was ist los hier kolega derse.
Tek bir cevap var buna.
Hı hı.
Abi koşuyordu.
Hı hı. Evet.
Üstünde bir şey yoktu.
Evet.
Çok hızlıydı.
Evet.
Mecbur kaldım üstümü çıkartıp.
Evet. Abi yedi.
Yedi. Hem de nasıl yedi?
He, yemezse <clears throat> yemezse o zaman tek bir şey var.
<laughs> Yemezse döneceksin.
Evet.
Buyur abi bakkal açık. Al senin olsun.
Evet. Ya da dönüp arkana iyi ki doğdun abi deyip adamı artık kendine emanet edeceksin. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Yani mecbur başka.
Bunlar artık çapkınlığın e, kötü yanları tabii.
<laughs> Evet, dezavantajları bunlar.
Yedi yedi yemedi yan geldi. Yapacak bir şey yok Serkan'ım.
Evet.
E, o yüzden e, çapkınlar dikkat etsinler bu konuları. E, o yüzden sana küçük bir şarkı daha söylemek istiyorum. Ya da istiyorsan devam edebilirsin aklında varsa.
Çapkınlık yaptığın zaman saman altından iğneyi yürüteceksin.
Evet. Evet.
Yürütmeyi bilmediğin zaman
Hı hı.
Şimdi ben bil...
Dediğin gibi arkaya dönüp iyi ki doğdun deyip olayı bitireceksin.
Evet. Deyip yakacaksın mumu, olaya bitireceksin. Çapkınlığın e, sen pirisin biliyorum. E, bu işlerde <laughs> bu işlerde bir numarasın.
Ya nereden çıkartıyorsun bunları, ben anlamıyorum yani. Piri miri.
Bu işlerde bir numarasın.
Yok hayır ya, estağfurullah.
O yüzden Serkan'ım. <clears throat> Neyse. E, evet.
Usta burada desem yeridir yani.
Evet, evet. E, ben o zaman küçük bir şarkı söyleyeyim yine.
Buyur.
E, güzel, çok güzel şarkı. Şarkının ismi e, Zaafımsın. Zaafımsın kelimesi demek vazgeçemediğimsin. E, ne yaparsan yap vazgeç. Neyse, duygusal değiliz. Sonuçta bugün çapkınlarla beraberiz. Çapkın gibi takılmamız lazım. Ki çapkın falan değiliz.
Alakası yok.
Ya kendi adımı konuşuyorum. Senin için bir şey demiyorum. <laughs> Ne?
Cidden de ayıp değil mi? Sırf beni kötülüyorsun yani.
Ne? Yok. D J Seko. Senin hayranların çok. Yemin ederim Almanya'nın yarısı seni tanıyor artık.
Ya estağfurullah. Yok, o kadar abartma, abartma.
Tanıyor. İnan bana, tanıdığım bütün insanlar kız, erkek, ee, şuul, dönme falan, dönmeme hepsi.
Abartmayalım. Tamam, tam, tamam dinledim.
<laughs>
<laughs> Çapkını çapkını değil.
Tamam, neyse, neyse.
Şimdi e, karıların kocaları da haberi oldu.
Okey. Evet, <laughs> evet, evet, önemli değil. Neyse, hemen bir şarkı.
Buyur.
Seni dün gece arayan bendim. Hani sesini dinleyip kapatmıştım ya. Özlediğim için aradım seni. Sesini duydum yar, bu bana yeter ya. Karşı koyamadım, bir şey var sende. Resmini gördüm de dayanamadım. Af dilemesi gerekirken sen affına sığınan ben oldum işte. Yeminler edip bitirdin derken daha önce de arayan ben oldum. Zalimsin ama lazımsın bana. Za- çapkınsın ama
Lazımsın.
lazımsın. Anla, zalimsin ama lazımsın bana. Hainsin ama zaafımsın, çapkınsın. D J Seko.
Çapkınsın.
Neyse.
Çapkınım dese daha uygun olurdu bu şarkıya.
Ee, değil. Ha, neyse.
Neyse.
Neyse şimdi tencere dibin kara. Seninki benden kara. <laughs> Neyse, bunlar küçük küçük atasözlerimiz bizim. Gemi gelir Mısır'dan, yelkenleri hasırdan. Ben değil miyim seni cayır cayır e, konuşturan Serkan? <laughs> Yani istiyorsan hani <laughs> bunun üzerinde bir konu da açılabilir esasında.
Evet.
Geçme Erenler Köprüsü'nden, ürkütürsün vak vakları.
Ürkütürsün vakvakları.
Bahçene çam diktim. Topla kozalakları. Neyse. Ee, fazla o, o yüzden.
Fazla derine girmeyelim. Biliyorsunuz kesin çapkınlar biliyordur bu atasözlerini.
Ben <clears throat> evet, çapkınlar atasözleri ve e, zamanımız da daralıyor herhalde.
Evet, e, bu gece de bu kadar Space Night'tan.
Ee, bütün çapkınlar inşallah bizden bir şeyler öğren, senden daha doğrusu bir şeyler öğrenmiş.
Size
<laughs> Yani ben karışmıyorum.
bu olayın ustadı olarak, piri olarak evet <laughs> öğrenmişlerdir.
Evet. <laughs> Bütün, bütün çapkınlara
Neyse, bu bir, bu hepsi bir şaka olarak yani niteleyin yani. Yanlış anlamayın.
yani
Ondan dolayı asıl çapkın burada Hido'ndu <laughs> ve olay burada bitiyor. Size iyi geceler diliyorum.
iyi geceler, iyi geceler, mutlu rüyalar.
Kendinize iyi bakın. Bir Space Night'ı başka bir Space Night'ta görüşmek üzere.
Buluşmak üzere, evet. Eyvallah. Allah'a emanet olun. Bay bay.